altı Haziran tarihinde yaşayacağımız bu ikizler yeni ayının genel etkilerine bakacak olursak aslında her defasında şunu konuştuk ya, iki bin yirmi dört yılı sancılı bir geçiş yılı. Bu dönemde bireysel olarak en çok karşılaşabileceğimiz durumlar neler olacak? Sosyal medyaları, sosyal medya sayfalarını, dizileri, TikTok gibi uygulamaların ülkemizde belli bir noktada yasaklanmasını bekliyorum. Bizler neye dikkat etmemiz gerekiyor? Birinci olarak İkizler vurgusuyla beraber burçların da kendi içinde etkilendiği alanlar var. iki bin yirmi dört yılı onlar için kariyer anlamında bence çok şanslı. Sevgili aslanlara bu dönem e, çok gezmekten çok yorgunluklar var. Ondan dolayı da onlara tavsiyem kendi kimlikleriyle ilgili sorgulama yaptıkları bir dönem olacak. Balıklar açısından ikizler yeniayı. Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ikizler yeni ayını değerlendireceğiz. Artık yaz geldi, içimizde kıpır kıpır tabii ki yeni aylarda bizlere haliyle biraz enerji veriyor. Tabii ki ülkenin gündemi maalesef ki üzücü. E, dünya gündemi üzücü. Dünya genelinde soykırımlar ve katliamlar devam ediyor. Ve İkizler Burcu'nun da değişken enerjisi hepimizin üzerinde bir takım etkiler tabii ki bırakacak. Jüpiter'imiz İkizler Burcu'na geçti ve zaten gökyüzünde bir İkizler stelyumu var. Tam bir değişken havadayız. İletişimimiz, duygularımız, enerjimiz, her şeyimiz çok değişken bir modda diyebiliriz. altı Haziran tarihinde yaşayacağımız bu ikizler yeni ayının genel etkilerine bakacak olursak aslında genelde iletişim ve değişkenlik çok fazla ön planda olacak. Çok yönlü konuşmalar olabilir, kafa karışıklığı olabilir. Tabii ki kendi içerisinde olumsuz enerjileri var ama ben yorumlarınızı bu arada çok kıymetli yorumlarınızı tek tek okuyorum. Ee, bazı takipçilerimize de buradan cevap vermeye çalışıyorum. Ee, elbette ki sizleri de anlıyorum. Hani gökyüzü hep mi olumsuz, bizler hep olumsuz bir şey mi yaşayacağız diyorsunuz. Fakat gerçekten bu bizim elimizde olan bir durum değil. Hani gökyüzü haritası bizlere ne söylerse aslında biz de sizlere onu aktarmaya çalışıyoruz. Şöyle bir yorum yapmak inanın ki doğru olmayacaktır. Bunu yapan elbette ki kişiler var. Ruhunuza ağır geliyorsa dinlemeyebilirsiniz elbette ama bazen gerçeklerden kaçmamamız gerekiyor. Tabii dünya üzerinde ve ülke üzerindeki enerjiler hepimizi bireyselde çok etkiliyor, psikolojikmen etkiliyor. Fakat her defasında şunu konuştuk ya, iki bin yirmi dört yılı sancılı bir geçiş yılı ve iki bin yirmi dört yılının enerjileri bizleri hepimizi evet çok zorlayacak. Fakat iki bin yirmi altı yıllarına doğru geçtiğimizde çok daha keyifli zamanlara doğru yol alacağız. Ama bu şu demek olmuyor. Çünkü böyle cümleleri böyle cımbızla çekmememiz gerekiyor. Bazen böyle şeylerle de karşılaşıyorum.
Her şey çok güllük gülistanlık olacak, şahane olacak iki bin yirmi altıda demiyoruz tabii ki. O döneminde kendi içerisinde olumsuz enerjileri olacak. Dünya yaşamı içerisinde iyi ya da kötü her zaman vardır arkadaşlar. Yani bu bizim söylemlerimizle oluşabilecek bir durum değil. Elbette ki enerjimizi iyi yöne kullanmayı, iyi düşünmeyi, iyi sözler söylemeyi tabii ki adet haline getirmemiz gerekiyor. Fakat astroloji bir olasılık ilmidir. Haritalar üzerinde bize vaat edilen şey neyse biz sizlere doğru ve dürüst, etik ve ahlaki değerlerle bunları yorumlamaya çalışıyoruz. İnanın hiçbirinizi üzmek, kalbinizi kırmak değil. E, yerimde olsaydınız bunları konuşurken sizler de çok zorlanırdınız. Çünkü ben de sizler gibi bir insanım. Benim de ruhum var, benim de üzüldüğüm bütün, bir sürü enerji var. Zaten e, dünya gündemi gerçekten e, oldukça üzücü. Filistin'de yaşanan soykırım hala devam ediyor. Rafah'ta son yaşanan e, katliam hepimizi çok derinden yıpratmaya başladı. yedi Ekim'den bu yana süren süreçler boyunca hiç sesi çıkmayan insanlar bir anda ses çıkarmaya başladı. Belki ilk dönemlerde sesleri çıksaydı soykırım çok daha erken bitebilirdi. E, fakat ben şöyle bir karar aldım. Bunu çok sorduğunuz için söylüyorum. E, YouTube'da olacak yine kanalımızda. Lütfen takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Gazze'nin ve İsrail'in haritalarını ayrı ayrı inceleyerek size harita kontaklarında nasıl etkiler var bunlardan bahsedeceğim. E, artık biraz daha kendi kanalım üzerinde yorum yapmaya gayret edeceğim sizleri bilgilendirmek için. E, bir takipçimizin çok özel bir ricası vardı. Ona bu konuda söz vermiştim. Buradan da selamlarımı iletiyorum. Almanya gibi ülkelerinde e, gelecek öngörüleriyle ilgili bir takım yorumlar yapmamı istemişti. Artık YouTube kanalımızda biraz daha bu enerjileri hızlandırmaya başlayacağız. O yüzden siz de lütfen kanalımızı sevdiklerinizle paylaşarak daha çok kitleye ulaşmamıza destek olun diyorum. Haydi konumuza girelim. Şöyle bir açıklama, <laughs> basın açıklaması gibi oldu ama şimdi altı Haziran tarihinde İkizler Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Yeni aylar ve dolunaylar enerjisel olarak aslında bazı durumlarda kapatma enerjisi, bazı durumlarda da başlatma enerjisi sunabiliyor. Fakat her yeni ayın ve her dolunayın gerçekleştiği burca göre ve yanındaki gezegen etkileşimlerine göre olayın sertliği veya yumuşaklığı bize birkaç temayı sunuyor. Şimdi haziran ayı kendi içerisinde oldukça hareketli bir yeni ay ve haziran ayı değerlendirmemiz de yine YouTube kanalımızda var. Tıklayıp oradan da hemen izleyebilirsiniz. Türkiye saatiyle ortalama on beş otuz sekiz civarında gerçekleşecek bu yeni ay bizlere aslında iletişimi, ticareti ve değişken bir enerjiyi gündemimize taşıyacak. Dediğimiz gibi Jüpiter zaten ikizlerde, gökyüzünde ciddi bir ikizler enerjisi var.
E, dolayısıyla da İkizler Burcu üçüncü evi yönetir ve zodyak kuşağında da üçüncü burç olarak geçer. Hava elementinin en hareketlilerinden, en değişken gruplarından bir tanesidir. Tabii ki biliyorsunuz ki gündemimiz artık yapay zeka ile beraber, yani hızla hayatımıza giren yapay zeka ile beraber internet, sosyal medya derken böyle büyük bir karmaşa başladı. Çünkü sosyal medyada çirkin görüntüler, uygunsuz birçok durum yaşanmaya başladı. Bunlar bizi toplum olarak rahatsız etmeye başladı. Benim çok eski iki bin yirmi üç yayınlarımda da yine İkizler Yeni Ayı'nda bir değerlendirmem vardı. TikTok veya benzeri uygulamaların kapatılacağına dair. Bu dönemi biraz daha hızlandırıyor bu enerji diyebiliriz. Ben açıkçası e, TikTok gibi uygulamaların ülkemizde belli bir noktada yasaklanmasını bekliyorum derken hatta iki gün evvel Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kullanımına yasaklandı. Tabii ki burayı yine bir tetikleyecek. Yani sosyal medyaları, sosyal medya sayfalarını, dizileri, bu tarz uygulamalar üzerinde yeni yaptırımlar, yeni kararlar gündemimizde olacaktır. Tabii ki aynı zamanda üçüncü ev bizim için gazeteciler, yazarlar, ilköğretim dönemindeki çocukları gösterebiliyor. Ee, yakın akrabalarımız, iletişimimiz, dedikodular, seyahatler gibi gündemleri gösteriyor. Yakın bir zamanda maalesef ki Mersin'de e, bir kaza yaşandı ve kitlesel bir ölüm oldu. E, ölenlere rahmet, yakınlarına başsağlığı, yaralılara da acil şifalar diliyorum. Ama e, maalesef bu enerji yine biraz daha hareketli. Rabbim korusun diyelim. Tabii ki bu dönemde bireysel olarak en çok karşılaşabileceğimiz durumlar neler olacak? Çok fazla dedikodu ortamı, çok fazla hasetlik dediğimiz, kıskançlık dediğimiz, herkesin birbirine ayağını kaydırmaya çalıştığı bir gündemle, bir ayla karşı karşıyayız aslında. E, tabii ki yazın gelmesiyle beraber ikizler burada otobüs yolculuklarını ve seyahatleri gösterdiği için tatil planları, tatil organizasyonları da gündemde olacaktır. Şimdi hava grubundaki en değişken burçla çıkan bu yeni ay aslında bizleri değişken enerjilerin olduğu gibi devlet cephesinden de değişken kararların gelebileceğini gösteriyor. Çünkü e, tabii ki gökyüzündeki bazı enerjiler iyicil çalışırken bazı enerjiler de alttan alta olumsuz çalışabilir. Bunun nedeni ise daha önceki yaşanmış bir dolunayın veya daha önceki yaşanmış bir tutulmayı tetikleyebiliyor belli dereceler. Bundan dolayı da özellikle biz hani biliyorsunuz iki bin yirmi üç yılından beri e, Sayın Ferda Yıldırım'ın kanalında hep şunu konuşuyorduk. Akdeniz Havzası'nı konuşuyorduk, Ege bölgesini konuşuyorduk. Buradaki işte yoğun askeri hareketlilikleri, yoğun tatbikatları konuşuyorduk. O yayınlarımı hatırlarsınız tabii ki. Biz işte bu döneme girdik arkadaşlar. Çünkü benim iki bin yirmi üç yılında söylediğim birçok şey iki bin yirmi dört ve yirmi beşi kapsayıcı enerjilerdedir. Bunları da hep size zaten söylemiştim.
E, yay dolunayında özellikle biz şunu konuşmuştuk, hatırlıyor musunuz? Yine takipçimden gelen bir e, soru üzerine konuşmuştuk. Emeklilerin maaşıyla ilgili gündemleri konuşmuştuk. Evet, bu ikizler yeniayı da burayı e, aktif olarak e, hareketlendirecektir aynı zamanda. Bir takipçim de hatta öğretmenlerle ilgili atama olabilir mi Ayça Hanım demişti. Ben de onun için biraz Oğlak yeni aylarını, dolunaylarını beklemek gerektiğini söylemiştim. O enerji daha henüz sakin fakat ilkokul ve ortaokulla ilgili. Zaten müfredat değişikliklerini söylemiştik. Bunlar gündeme geldi. Fakat bu ikizler yeni ayıyla beraber burası biraz daha farklı temalara doğru gidecektir. Nasıl farklı temalar? Daha çok internet ortamının kullanılacağı rol model okullar, eğitim sisteminde bir takım değişiklikler. Ee, yine tabii ki ikizler iletişim, habercilik, yayıncılıkla ilgili olduğu için işte biraz önce bahsettiğimiz üzere sosyal platformlarda kaldırılabilecek uygulamalar, televizyonda kalkabilecek diziler gibi gündemlerde tabii ki olacaktır. Ee, burası biraz tabii ki yazarları ve gazetecileri de tetiklediği için hatta yay dolunayında demiştim ki gazetecilerle ilgili beklemediğimiz haberler de gelebilir demiştim. Yazarlarla ilgili de demiştim ki son zamanlarda özellikle biliyorsunuz ki Azra Cohen'le ilgili gündemler çıkmaya başladı. Burası da yani ikizler yeni ayı da artık biraz gazetecileri tetikleyecek. Bizler göz önündeki kişilerin tartışmalarına, spekülasyonlarına, haberlerine şahitlik edeceğimiz gündemler var. Tabii ki şimdi yay dolunayına baktığımız zaman, bir önceki gerçekleşen yay dolunayına baktığımızda enerji biraz daha gergindi. Ama ikizler yeniayı biraz daha yumuşak diyebilirim arkadaşlar. Zaten ülkemizin de hani ikizler vurgusu var biliyorsunuz, ay burcumuzda ikizler olması dolayısıyla haliyle bizleri duygular açısından çok etkileyecek bir yeni aydan da bahsediyoruz arkadaşlar. Bu süreçler itibariyle bizler neye dikkat etmemiz gerekiyor? Birinci olarak bence alım satım ticaret yönüne dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle araç piyasası ile ilgili. Zaten e, aynı zamanda yazın gelmesiyle beraber arka planda savaş gündemlerinin devam etmesi de borsayı, doları, altını böyle hep bir e, karıştırır. Piyasalar bir yükselir, bir iner, böyle büyük bir karmaşıklık başlar. Ben doların biliyorsunuz Sayın Mert Başaran gibi bir yatırım aracı olduğunu düşünmeyenlerdenim. Yani bir yatırım aracı değil benim için. Ben onun bir yatırım aracı olduğunu düşünmüyorum. Ve doların rezerv para olmaktan çıkacağını da düşünüyorum. Bunu yine iki bin yirmi üç yıllarında konuşmuştuk. O yüzden de bizler bu dönemde yine dolar gibi yatırımlara dikkat etmemiz gerektiği kanaatindeyim ama ben bir finansal astrolog değilim. O yüzden finansal yorumlar çok yapmıyorum. Tek incelediğim aslında altındır. Altında da düşüş her zaman alım fırsatıdır, bir yatırım tavsiyesi de değildir arkadaşlar. Aynı zamanda ikizler vurgusuyla beraber burçların da kendi içinde etkilendiği alanlar var. Biraz böyle şey istiyorum, çok kısa kısa başlıklara değinelim istiyorum. Çünkü biliyorsunuz ki Burçlar astrolojinin böyle çok minimalize bir kısmıdır ve herkes kolektifte aynı etkiyi almaz. O yüzden kısa kısa değineceğim. E, kırılmaca, darılmaca yok. E, İkizler yeni ayında güneş ve yükselen koçlara baktığımızda haliyle onlar bunu üçüncü ev temaları gibi e, seyahatler, iletişim, kardeşler, yakın arkadaşlar gibi konulardan alıyorlar. Bu dönem biraz yazışmalarda problemler yaşayabilirler. Aynı bir Merkür Retrosu edasında yaşayabilirler. Yanlış giden e-postalar olabilir, ortalık biraz karışabilir. Koçlar zaten çok dürtüsel bir enerjiye hakim oldukları için aceleci davranmaları biraz onların başına bela olabilir. O yüzden de aman dikkat diyelim bu dönemde. Yükselen boğalar ve güneş boğalara baktığımızda da e, boğaların e, Jüpiter ikizler geçişiyle beraber sorun yaşadıkları finansal alanları e, yavaş yavaş düzelme yoluna doğru gidiyordu ve iki bin yirmi dört yılında da aslında en şanslı burçlardan bir tanesi. E, ve bundan dolayı da burası da bu ikizler yeni ayı da aslında finansal alanlarını tetikliyor. Bu dönem belki işte geride kalan borçları kapatmak, e, daha çok para kazanmaya meyilli olmak, harekete ve hamleye geçmek konusunda destekler verecek. E, ve ikinci evden zaten bu yeni ayı alacakları için de onlar için gelir gider ve finans gündemleri var diyebiliriz. Sevgili yükselen ikizler ve güneş ikizlere geçtiğimizde de onlar zaten yeni ayın başrol kahramanları. O yüzden de e, bu süreç onları birinci derecede etkileyecek ve haliyle de Jüpiter'in de ikizler burcunda olmasıyla beraber e, şanslarının çok böyle açıldığını hissettikleri, yavaş yavaş her şeyin yoluna girmeye başladığını hissettikleri bir döneme doğru gidiyorlar. Fakat şunu unutmayalım, yani Jüpiter ikizlere geçti, işte böyle ikizler de yeni ay oldu, ben hemen yarın ödüllerimi alacağım diye bir kaide yok. Burada kalbi duygularımız ve hamlelerimiz, yaptıklarımız çok önemli. Sistemsel olarak biz onu hak ediyor muyuz? Bir önce onu sormamız gerekiyor kendimize. Hani gökten kimseye her, e, böyle bir anda şans yağmaz ve enerjiler her zaman zamana yayılır. Çünkü on iki aylık bir geçişten bahsediyoruz Jüpiter'in. Öyle hemen her şey olacak diye beklemeyelim sevgili ikizler. Yükselen geç, güneş yengeçlere baktığımızda da aslında yengeçler de iki bin yirmi dört yılının e, kariyer anlamında şanslı burç gruplarından bir tanesi ve haliyle de kendilerini bir adım ileriye atmak için hamle yapmaya ihtiyaçları var. E, Zodyan e, hava grubu ve değişken burcu olan ikizlerdeki bu yeni ay aslında onu biraz daha böyle hayallerini hayata geçirme konusunda destekliyor. Fakat ne olursa olsun yengeç burçları çok çabuk kabuklarına çekildikleri için buradaki hamleleri kaçırabilirler, kaçırmasınlar diyelim. Çünkü hakikaten iki bin yirmi dört yılı Onlar için kariyer anlamında bence çok şanslı. Sevgili yükselen aslanlar ve güneş aslanlara baktığımız zaman onların bol bol bu dönem sosyal aktiviteler, sosyal gruplar, sosyal eğlencelerin olduğu bir dönemdeler. Aslında çok gezecekleri bir döneme başladılar. Zaten onların mevsimi de geliyor. E, haliyle güneş dönüşleri de geliyor. Yani doğum günleri de yaklaşıyor. Sevgili aslanlara bu dönem e, çok gezmekten çok yorgunluklar var. Ondan dolayı da onlara tavsiyem bol bol doğa yürüyüşleri yapmak ve doğayla iç içe olmak. Başak Burcu için de Aslan Burcu için de bu doğa yürüyüşleri çok önemli bu ikizler yeni ayında diyebiliriz. Sevgili Güneş Başaklar ve yükselen Başaklara geçtiğimiz zaman ise aslında sevgili Başaklar her zaman bir şeyleri izlemek, görmek, gözlemlemek, takip etmek, oradan kendilerine bir analiz çıkarmak için uğraşıyorlar. Fakat bu enerji iki bin yirmi iki yılından beri onları çok yoruyor fark etmeden. Ee, aslında her şeyin altında bir şey aramak da enerjisel olarak yoruyor. O yüzden sevgili aslanlar gibi bu ikizler yeni ayında bence bol bol yapmaları gereken şey doğa yürüyüşleri, sporları olmalı. Sevgili aslanların özellikle e, biraz içlerine attıkları şu duyguları boşaltma zamanı. Bu ikizler yeni ayı biraz Merkür konuşmakla da ilgili ya. Biraz şöyle bir duygularınızı akıtın ve rahatlayın. Aslında size rahatlatmak için biraz gelen bir yeni ay. Burayı da değerlendirmenizi gerçekten çok isterim. Sevgili güneş teraziler, yükselen teraziler, uzak seyahatler, yabancı diller, akademik kariyer, gezmek, böyle gurmelik <laughs> yapmak gibi konularda çok etkili bir ikizler yeni ayı var. Ee, önceden aldığınız eğitimleri tekrar bir oturup izlemek, belki yeni eğitimlere yazılmak, eğer üniversite öğrencisiyseniz veya üniversite sınavına girecekseniz bu alanlar sizin için iyi görünüyor açıkçası. Özellikle sevgili terazilerin de koç terazi aksı tutulmaları bu yıl e, kariyer anlamında onlara da şansı geliyor. Belki atamayı bekleyen bir memur olabilirsiniz, işte üniversite sınavına girecek bir öğrenci olabilirsiniz. Kolektifte terazilerin burada bir olumlu yanı var ama tabii ki kişisel haritalarda bu durum değişebiliyor. E, bu dönem biraz kendinize de değer vermek, e, biraz dinlenmek sizler için de iyi olacaktır diye düşünüyorum. Güneş akrep ve yükselen akreplere geldiğimizde de özellikle sevgili akreplerin de bu dönem finansal anlamda olumlu etkileri var. Eğer ortaklı bir iş yapıyorsanız, bir ticaret yapıyorsanız veya eşinizin e, geliriyle ilgili bir artış bekliyorsanız buralarda olumlu haberler alabilirsiniz. Ee, sevgili akreplerin sadece bu dönem biraz beslenmeye ve dişlerle ilgili gündemlere de dikkat etmesini tavsiye ediyorum. Sevgili güneş yaylar ve yükselen yaylara baktığımız zaman da e, ikizler yay aksı karşıt bir aks ve karşıt aksında bir yeniay gerçekleşiyor aslında. Haliyle de güneşe bir karşıtlık yapıyor. Kendi kimlikleriyle ilgili sorgulama yaptıkları bir dönem olacak aslında.
Kendilerini tam nereye koyacaklarına karar veremedikleri, büyük kafa karışıklıkları yaşadıkları bir süreç olacak. Belki birçok plan tekrar gözden geçirilebilir. Birçok plan iptal olabilir ve yeniden yapılması gerekebilir. Sakin ve derin nefesler almayı unutmayın çünkü çok geçici bir enerji olacak sizler için. Güneş oğlaklar ve yükselen oğlaklara baktığımızda bu ikizler yeni ayında haritaları altıncı ev noktasında yine hizmet, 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 çalışmak diyor ama bir yerde sağlık diyor, bir yerde bilinçaltı diyor, biraz böyle travmaları hatırlatıyor. Onlar da aynı aslında başaklar gibi iletişim kurarak bu duygularını bir şekilde aktarmanın yolunu bulmaları gerekiyor. Çünkü her duyguyu içerisinde tuttuğu müddetçe hep olumsuz bir enerjiyle maalesef karşılaşıyor. Bu dönem özellikle sevgili oğlaklar çok kilo almaya meyilli olacaklar. Dikkat diyelim ama lütfen diyet ve detoks gibi şeyler için hekiminize danışmayı unutmayın. Sevgili yükselen kova ve güneş kovalara baktığımız zaman kova burçları Jüpiter ikizler geçişinden olumlu etkilenen burçlardan. Yani Jüpiter ikizlere geçmesi ikizler, teraziler ve kovaları çok olumlu etkiliyor aslında. Haliyle e, Plüton'un da kovada olmasından dolayı bir yerden iyice bir yerden zorlu etkiler alıyor kovalar. Biraz böyle kafa karışıklığı olacağı bir iki bin yirmi dörtteler zaten. E, ama eğer evli bir kova burcu iseniz evlilikteki problemlerinizin düzeldiği, belki sürpriz bebek haberlerinin geldiği bir dönem olabilir. Eğer ikili ilişkiniz varsa, flörtle yaşadığınız bir problem varsa bunu düzeltebileceğiniz, iletişim kuracağınız bir yeni ay. Fakat unutmayalım, değişken bir grup var ortada. Söylemler ve eylemler bazen birbirini tutmayabilir. İyi ölçelim, iyi tartalım. Yükselen balık ve güneş balıklara geldiğimizde onlar biraz daha ev, hizmet hayatı dediğimiz, kendi iç dünyaları dediğimiz, aile gündemleri, anne, baba, yakın akrabalarla ilgili iç içe oldukları bir döngüye giriyorlar. Aynı zamanda ev tadilatları olabilir, gayrimenkul alımları olabilir, belki hayal ettikleri bir takım yazlık projelere adım attıkları bir dönemdeler. Tabii ki işte diyoruz ya on iki burç var ama on iki çeşit insan yok. O yüzden de herkes aynı etkiyi almayabilir. Bunlar genel etkiler ama balıklar açısından ikizler yeniayı aslında e, biraz böyle mimarlık yapacakları bir yeni ay. Umarım güzellikler ve hayır getirir hepimize. Şimdi tabii ki iletişim gezegenimiz Merkür sahnede. Çünkü ikizlerin yönetici gezegeni Merkür ve bundan dolayı da iletişimin bol bol olduğu ama iletişimin de çok değişken olduğu bir yeni ay. Yani bizler dahi konuşurken verdiğimiz kararlardan dönme ihtimalimizin çok yüksek olduğu bir yeni ayla karşı karşıyayız. O yüzden birilerine söz vermeden evvel içimizde bunu ölçelim, tartalım, ondan sonra aktaralım. Çünkü hani dilin kemiği yoktur ve sonradan pişman olabiliriz.
İkizler Yeniayı öncelikle ülkemize, sonra hepimize güzellik, bolluk, bereket getirsin. Tabii ki benim temennim her zamanki gibi dünyada savaşların bitmesi, Filistin'in kurtuluşa ermesi ve hepimizin huzur içinde yaşaması olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen Jüpiter ikizler geçişini ve haziran ayı gök olaylarını yine YouTube kanalımdan izlemeyi unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.